Merhabalar, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi bugün sizinle günlük fal açılımı yapacağız. Arkadaşlar bakın gördünüz mü? Şöyle bir şöyle bir işaret çıkmış falınızda. Yani bir zafer işareti. Demek ki yakın zamanda bir zafer kazanacaksınız ve güzelliklere imza atacaksınız arkadaşlar. Belki bir başarı. üç vakte kadar zannedersem bu üçüncü ay içinde olabilir arkadaşlar ya da üç ay sonra da olabilir. Bir e, başarı, bir zafer elde edeceksiniz. Bakın arkanızda da güzel böyle o yaptığınız el işaretinin arkasında da güzel bir kısmet görünüyor. Hemen böyle yakın zamanda kısa bir yola gideceksin. Oradan bir kısmetin var. Hadi bakalım. Şurada da bir yolun çıkmış. Demek ki yolların çok arkadaşım. Hadi bakalım. Güzel bir fal. Bakalım. Evet. Ha, evet bak birazcık ha, birazcık böyle maddiyattan dolayı sıkıntıya düşmüşsün. Bir yerden beklediğin bir para varmış, böyle toplu bir para. O paranın eline geçmesi birazcık uzamış. Sanki biraz sürümcemeye girmiş bu iş. Yani böyle e, telefon görüşmeleri yapıyorsun, arıyorsun, tamam getireceğim, geliyorum, şu oradayım, şuradayım, buradayım diyor ama bir türlü bu para sana ulaşmıyor arkadaşım. Burada minik bir araba çıkmış bak gördün mü? Hani bu e, ufak arabalar var ya, onlardan minik bir araba çıkmış. Sanki böyle bir arabayla birkaç kişi, bak üç dört kişisiniz. Bir arabayla bir köprü gibi bir yerden geçiyorsunuz ve bak böyle özellikle de köprü olan bir yer. Sanki böyle orada bir e, kule gibi, deniz feneri gibi bir yer var. Bak şurada. Gördünüz mü? Bak oraya doğru gider gibi çıkmışsınız. Arkadaşlar fevri davranmayın. Fevri davranışlardan uzak durun. Başınızı belaya sokmayın. Şurada hemen bir telefon görüşmesi yapacaksın. Şurada üç tane kısmetim var. Kısmetlerin peş peşe gelecek gibi. Siz galiba iki araba gideceksiniz. Arkadaşlar lütfen fevri davranmayın. Her konuda sakin olmaya çalışın. Çünkü bugünlerde böyle fevri davranışlar sergilerseniz hiç ummadığınız şeylerle karşılaşabilirsiniz. Yani hakkınızı başka türlü aramaya çalışın. Yani bu fevri davranışlarda bulunmayın. Hemen burada da bak şurada birisi var. Gördünüz mü? İşte bir şey de almamışım. <laughs> Kusura bakmayın size gösteremiyorum da. Şurada bir e, zannedersem bu bir erkek. Bak onun hemen önünde birbirine sarılmış iki kişisi. Ama bunlar böyle e, belki baba kız gibi ya da baba oğul gibi olabilir. Arkadaşlar çocuklarınızla ilgili e, eğer evliyseniz, çoluk çocuk sahibiyseniz çocuklarınızla ilgili bazı sıkıntılı durumlar olabilir. Ha bunlar çok kötü durumlar değil ama çocuğunuzun sizin sevginize belki de ihtiyacı var. Bak çünkü böyle e, o size sarılmış ve aranızda çok güzel büyük bir kalp var yani. E, belki çocuğunuzla ilgili belki bir sevgi eksikliği var. Belki de onunla fazla ilgilenmiyorsunuz. Biraz daha ilgi istiyor galiba. Bununla ilgili bir durumlar var. Şurada bir e, kuş çıkmış kafanızın üstünde. Hemen böyle biraz çocuğunuza vakit ayırırsanız eğer güzel haberleriniz Geliyor gibi çıkmış. Bak bir yolunuz var, güzel bir haberiniz geliyor. Sanki böyle müjdeli bir haber. Şurada da biri var. Hemen böyle siz, sizin ikinizin e, sarılmış olan iki kişinin arkasında bak. Dizlerinin üstüne çökmüş, dua ediyor gibi çıkmış. Fakat şöyle düşünüyor. Ya ben işte bu kadar dua ediyorum, bu kadar yalvarıyorum Rabbime, niye benim dualarım kabul olmuyor falan gibi düşüncelere girmişsin. Ee, arkadaşlar dua et. Evet biz dualar ediyoruz ama böyle beklentiye giriyoruz. Beklentiye girdiğimiz için olmuyor. Yani duanı yap, her gün duanı yap, her zaman duanı yap ama bırak. Beklentiye girme. Yani işte ne zaman olacak, şu gün mü olacak, bugün mü olacak diye bekleme. Beklentiye girme arkadaşım. Yap duanı, bekle. Ne, neydi? Neydi? Allah sabredenlerle beraberdir. Bakın burada da bir kuş çıkmış. Güzel, temiz haberlerin geliyor. İnşallah duaların kabul olacak. Hiç dualarım kabul olmuyor deme. Çünkü sen böyle kendini kodluyorsun. Ee, evet duaların her zaman kabul olur. Telefon görüşmelerim var. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Bak bu telefon görüşmelerinde bazı insanların seni böyle gazlamasına izin verme. Seni başka insanlara karşı doldurmalarına izin verme. Ee, sanki böyle başkalarıyla ilgili olumsuz düşüncelerin var ve bunları her yerde söylüyorsun. Söyleme arkadaşım. Çünkü bu e, söylediğin şeyler döner dolaşır seni bulur. Unutma. Evet, e, ufak tefek kalabalıklar. Şurada çok güçlü birisi çıkmış. Bak çok güçlü bir erkek, böyle bir elinde bir şey var. Bayrak gibi sanki. Bak şurada bir kuş, bir bayrak. Sanki bayrak direğine tırmanan iki kişi çıkmış. Ee, arkadaşlar bir e, belki birisiyle aranızda ufak tefek kırgınlıklar, küslükler oldu. Eskiden de sevdiğiniz biriydi fakat o bak bayrak, e, beyaz bir bayrak sallar gibi çıkmış. Aranızda barış olabilir. Çok güvenmezsin ama barışırsın, böyle bir durum çıkmış yani. Sanki böyle o kişi sana bir iş yapmışsınız birlikte. Oradan sana bir para gelecekmiş. Senin zor durumun, sıkıntılı durumunu bildiği halde o se-, e, sana vereceği olduğu o parayı vermemiş falan. Yani böyle durumlar var. Bu durumlardan dolayı küsmüşsün ama şimdi sen bu insanla böyle bu durumları yaşadığın halde barışırsan bunlar sürekli olacak. Bunu da unutma. Çünkü kendinden başka kimseyi önemsemeyen birisi bu. Şurada da bir, e, birisi senden özür diler gibi çıkmış. Bak şurada sensin. Karşında resmen dizine, dizlerinin üstüne çök-, çökmüş özür diler gibi. Hemen burada bir, e, kalp, böyle bir gönül işiyle ilgili arkadaşlar. E, çok severek birlikte olmuşsunuz. Belki hala bile seviyorsun ama karşındaki kişi akrebe dönüşmüş. Bakar mısın böyle? Resmen akrebe dönüşmüş. Sen birazcık belki de belki onu, e, öncelik sırasında en sona bıraktın. Belki onunla fazla ilgilenmedin başkalarıyla ilgilenmekten. Belki onu çok, e, dışladın, öteledin. E, şu anda o kalbinin ucundaki kişi senin için bir akrebe dönüşmüş.
Şurada bir yakında bir rahatlık yaşayacaksın. Bir ev konusuyla ilgili bazı gelişmeler var. üç fakat ters bir üç bak. Değil mi? Ters bir üç bakar mısınız? üç ve bir. Ters bir üç çıkmış. Yani bu ay biraz işlerin güçlerin ters gitmiş olabilir. Ama biraz sabret. E, dördüncü ayda inşallah düzelir. Evet, şurada bir e, muradım var. Bak böyle bir ayı gibi bir şey çıkmış. Burada bir şeye uzanmış. Yani senin elinden bir şey yer gibi çıkmış. Arkadaşlar e, güçlü birisinden yardım göreceksiniz. Destek alacaksınız. Yakın zamanda belki patron gibi, e, patronunuz gibi olabilir. Belki bir e, para isteyeceksin. Belki zam isteyeceksin. Böyle bir durum olabilir. Olumlu sonuçlanacak. E, şurada bir P C, yani bilgisayar üzerinden, e, belki sosyal medya üzerinden para kazanıyorsanız bununla ilgili bazı gelişmeler var. Fakat dolandırıcılıklara dikkat edin arkadaşlar. Kimsenin sizi dolandırmasına izin vermeyin. E, herkese de öyle hemen güvenmeyin. Be- belki böyle size bir ortaklık teklif edilebilir. E, işte ortak şu işi ortak yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım gibi. E, sakın böyle ortaklık konularda falan çok emin olmadan e, işin başına geçmeyin arkadaşlar. Şurada da adımlarını atmışsın. Böyle büyük büyük adımlar atarak hızlı bir şekilde bir yere doğru gidiyorsun. Bakın şurada bir leylek çıkmış. Yuva kurmak isteyen arkadaşım. E, evet senin de böyle yakın zamanda yuva kurmakla ilgili e, bazı düşüncelerim var. Bunları gerçekleştirebileceksin. Bak böyle evde var ya, hobi olarak yaptığın şeylerden para kazanmaya başlıyorsun ve güzel gelirler elde edeceksin. En azından bir ek gelir. Bak şurada bir ay yıldız çıkmış. E, resmi kurumlarla ilgili güzel gelişmeler var. Ee, yalnız bu ilk başta çıktı ya, hani birisi para getirecek işte ondan, e, sakın öfkeli öfkeyle bazı hareketler yapma. E, sonu, sonuçta iyi şekilde iyi sonuçlanmayabilir senin için arkadaşım. Evet, hadi biraz da tabağımıza bakalım. Evet. <clears throat> Evet, bak şurada bir telefon görüşmesi. Hemen bir telefon görüşmesi yapıyorsun. Bak böyle var ya, çok umutlanmışsın, çok güzel hayaller kurmuşsun. Bu gelecek olan parayla ilgili, fakat paranın gelmesi biraz uzamış. Gelecek ama hiç merak etme.
Gelecek yani. Burada bir, e, şurada bak. Yani şurada birisinin boğazını tutar gibi çıkmışsın arkadaşım bak, e, sakin olmaya çalış. İşlerini sakinlikle yürüt. Bak hanenin içine girmiş balık, gördün mü, kuyruğuna bak. Bak balık girmiş hanenin içine. Bak hanenin içinde güzel toplu bir para var. Üç kişi bir şey konuşuyorsunuz. Birbirinizden biraz uzak mesafelerdesiniz. Arkan bu sensin. Senin arkanda güçlü biri var. Güçlü birinden destek göreceksin. Bu para işini halledeceksin. Hemen burada da e, şurada bir şurada biri var, gördünüz mü? Bak buradaki kişinin önünde eğilmiş gibi çıkmış. Arkadaşlar bak, e, ilahi adalet senin için işlemeye başlamış. Sana haksızlık yapan, sana kötü davranan, senin arkandan konuşan herkesin e, sana söylediklerin, sana haksız yere laflar söylemişler ve e, gör, bir müddet sonra göreceksin ki hepsi kendi başlarına gelmiş. E, böyle karşıdakine iftira atan kişi kendi çoluğunda çocuğunda bulacak yani. Bu tür şeyler yaşay- yaşayacaksınız. Hepsini de göreceksin, hepsini de duyacaksın yani. Ee, belki sana, belki bir anne e, senin eşini dolduruyor sürekli seninle ilgili. Kızın da bulacak. Sana yaşatmaya çalıştığı şeyleri kendi kızı yaşayacak belki de. Bak bir aydınlık kapı açılmış, iki tane yolum var. Şurada bir e, bir ufacık bir kalabalık, çok büyük bir kalabalık değil ama buradan gelecek toplu toplu paralar var. Bak üç dört kişi sanki. Şurada şapka takmış bir erkek çıkmış. Bakar mısınız? Bak onun kucağında e, bir şey var yani bak. Gördünüz mü şapkasını, böyle buraları tüylü falan. Bak onun kucağında bir şey var. <laughs> O da bir kuş gibi sanki. Sana güzel bir kısmet getir- getiren biri var. Üç vakte kadar çok güzel gelişmeler olacak hayatında. Evet, bütün e, bugüne kadar biraz sıkıntılar çektin, olmadık şeyler yaşadın, yılanlıklar, sinsilikler yapanlar oldu. Ama bunların hepsi geçecek gidecek. Bak şurada bir şey daha gördüm arkadaşlar. Bakar mısınız? Balık gibi kuyruğu var. E, elinde bir şey var. Burada da biri var. Bu sen olabilirsin arkadaşım. Bak iki elinde de kısmetleri tutuyorsun. İnşallah çok güzel kısmetlerin olacak. Çok güzel şeyler olacak. Hepsi yavaş yavaş hayatına gelmeye başlamış. Ama sakinliği e, sakın elden bırakma. Sakin ol. Her konuda sakin ol. Fevri davranışlardan vazgeç. Zaten herkes belasını bulur arkadaşım. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.